Merhaba çocuklar, gençler, yetişkinler, yaşlılar, Lego severler, Lego hayranları, Lego çılgınları, Legocu Yazar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hemen şöyle çıkarayım. Bu görmüş olduğunuz yetmiş altı dört yüz altı kodlu Macar Boynuzkuyruk ejderhasını Harry Potter temasından, Harry Potter temamızın ilk seti olan Macar Boynuzkuyruk ejderhasını yapacağız, inceleyeceğiz. Hakkında şöyle bir konuşacağız, detaylıca bir bakmış olacağız. Ee, benim Harry Potter temasından aldığım ilk set ve de ileride değerlenmesi için aldım. Çünkü yakında retired olacak diye biliyorum. Ee, ve de fiyatı da şimdilik bana yetiyordu. Ben normalde daha büyük bir set olan Expecto Patronum'u almak istiyordum. Onun da fotoğrafını hatta şuraya koymuşumdur şimdi. Ee, ama ona daha vakit var. Hem bu retired olacak diye yakında, yakın zamanda retired olacak diye, ileride belki fiyatı artar, değerlenir diye ee, kısa zamanda almak istedim hızlı bir şekilde. Elimde de yeterli para vardı. Ee, ben de sipariş etmiş oldum. bin liraya aldım. Ama şu anda resmi Lego Store'da bin dört yüz elli liraya satışa sunuluyor. Ayrıca yabancı store'larda da elli euro, elli dolar gibi bir fiyatı var. E, altı yüz yetmiş bir parça kendisi ve de görmüş olduğunuz gibi içerisinde Macar Boynuzkuyruk ejderhası var. E, serinin dördüncü filminden Harry Potter'ın e, ilk ipucu olan altın yumurtayı almak için kaçması gereken ejderha. E, gerçekten gayet güzel dizayn edilmiş. Ve de içerisinde bir adet Harry Potter mini figürü bulunuyor. E, setin tabi bazı bazı farklı fonksiyonları da var. Ve setin e, boyutları açıkçası benim çok hoşuma gitti. Çünkü kanatlarını tam olarak açınca tam kırk santim genişliğe ulaşıyor kanat açıklığı ve de e, boyunu en uzun hale getirince de tam kırk sekiz santime kadar boyu uzayabiliyor. Yani şu e, arkasındaki kuyruğu tam işte e, bükerseniz ya da öndeki çubuğu Harry Potter'ı en dik hale getirirseniz e, boyu kırk sekiz santime kadar çıkıyormuş. E, hem böyle bir koleksiyonumuzda bulunsun. Bir tane de Harry Potter setimiz olsun diye aldım. Zaten bundan sonraki hedefim de e, bakalım araya bir şey girmezse Expecto Patronum almayı düşünüyorum dediğim gibi. E, dediğim gibi set hakkında söyleyebileceğim şeyler bunlar. E, kaç yılında çıktığını şimdi bilmiyorum ama kutusunu inceleyelim isterseniz. Kutusunu inceledikten sonra zaten yavaş yavaş yapımına setin geçeriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kutumuzun önden görünen hali böyle. Ön kısımda şöyle bir Lego logosu, yanında Harry Potter logosu ve de şurada set hakkında bazı bilgiler. Altta iç setin içinde Harry Potter mini figürünün olduğu gösterilmiş. Klasik Harry Potter tasarımı, Wizarding World logosu ve de kenarda serinin üç baş kahramanının fotoğrafları var.
Ortada görmüş olduğunuz gibi Macar Boynuzkuyruk ejderhasının tam net bir görüntüsüne yer verilmiş. Şurada görmüş olduğunuz gibi altın yumurta ve de bu ejderha bir standa bağlanmış. Standı da var. Ve de Harry Potter minifigürü öndeki konulmuş. Hemen şöyle yan taraflara geçelim. Bu tarafta pek bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok. Bu tarafta birebir minifigür ölçeğine yer veriliyor. Harry Potter'ın çocuk minifigürü olarak yapacağız anladığım kadarıyla. Yan tarafta da Harry Potter'ı süpürgesindeyken gösteriliyor. Macar Boynuzkuyruk ejderhasının farklı dillerde yazımı ve de setin gene küçük bir görseli. Evet, bu kadar sanırım. Evet, alt tarafta da gene bazı bilgiler var. Arka tarafı çevirecek olursam setin bazı fonksiyonlarına yer verilmiş. Ne gibi fonksiyonlar? Şu görmüş olduğunuz kolu çevirince mesela ejderhanın kanatlarını hareket ettirebilme fonksiyonu var sette. Ve de görmüş olduğunuz gibi kafasını yukarı aşağı çevirebiliyorsunuz. Boyutlarına yer verilmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi altın çerçeveli kutucuklarda. Kutumuzun tasarımı böyle. Ben aslında kutuyu alırken e, illaki bir yerine bir zarar gelir diye düşünüyordum. Galaxy Explorer faciasından sonra. Ama en nihayetinde bir şey olmadı. Kutumuz sapasağlam geldi. Şurada ufak ufak şeyler var ama o illaki her teslimatta olabilecek şeyler. Kutumuz sapasağlam geldi yani. Bu sefer o sıkıntıyı yaşamadık. O zaman kutumuzu açalım. Evet, ben her videoda da yaptığım gibi, her set videosunda yaptığım gibi kutuları şuradaki kulakçıklardan değil de bir bıçakla şuradaki yapışkan kısmını çıkartarak açıyorum. Çünkü siz setleri bu kulakçıklardan açtığınız zaman sete zarar vermiş oluyorsunuz ve de ileride bir gün satmak istediğiniz zaman kutusu hafif hasarlı şekilde sayılıyor ve de bu sattığınızda setin fiyatını düşürebilir, olumsuz etkileyebilir. Ayrıca hala bir tripod almadım. Bu yüzden de şöyle görmüş olduğunuz gibi Lego'dan bir tripod yaptım. Bunu da şöyle kenara koyayım. Evet, kutumuzu açalım bakalım. Hatta şöyle açalım. Bir daha bana ayrıca yük olmasın.
Evet arkadaşlar, kutumuzun içerisinden birden beşe kadar numaralandırılmış beş adet poşet çıktı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunlarla tahminimce birincisiyle standı yapacağız önce. Ondan sonra geri kalan poşetlerle ejderhayı yapacağız diye düşünüyorum. Bir adet şöyle yapım kılavuzumuz, bir adet küçük bir etiket sayfası ve de kanatların yer aldığı, yani kanat kumaşların yer aldığı bir kartonu kağıda, plastik poşete sarıp yollamışlar. Sağ olsunlar, zarar gelmesin diye. Yapım kılavuzumuzu inceleyecek olursak, yapım kılavuzumuz tam tamına, şöyle en arkaya gidelim, yüz yetmiş bir sayfa. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir Harry Potter mini figürüyle e, setin ne kadarını yaptığımız gösterilmiş ve de üç yüz on yapım aşamasından oluşmakta. Setimizin, pardon, yapım kılavuzumuzun en arkasında diğer Lego Hogwarts setlerine ayrıca bakabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Burada farklı farklı setleri alıp birleştirip büyük bir Hogwarts kalesi yapabileceğinizi göstermiş. Yapım kılavuzumuzu açtığımızda Lego'nun plastik poşetlerden bez poşetlere geçeceğini duyuran bir başta kağıt, bir karton, ondan sonra da gene Lego uygulaması tanıtılmış. Poşetlerin nasıl açılacağı, setin nasıl yapılacağı gösterilmiş. Birinci poşetle dediğim gibi standı ve de Harry Potter mini figürünü yapıyoruz. İkinci poşetle şöyle görmüş olduğunuz gibi ejderhanın ana gövdesini yapıyoruz. Üçüncü poşetle arka kısmını yapıyoruz. Dördüncü poşetle ön kısmı yapıyoruz. Kafasını, beşinci poşetle de kanatları yerleştirip setimizi tamamlıyoruz. O zaman ben birinci poşetten başlayayım. Hızlandırma gelsin. Siz de onları izleyin.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi sizin görmediğiniz yerdeyiz. Arka planda benim Legolarımı sergilediğim yerdeyiz. Ve de burada e, ışık daha iyi durduğundan ötürü, seti sizlere daha iyi tanıtabildiğimden ötürü e, seti buraya getirdim ve burada tanıtacağım. Bundan sonra da belki arada sırada gündüz tanıtımını yaptığımız videolarda, yani setlerin tanıtımını, son tanıtımını gündüz yaptığımızda sizlere böyle burada tanıtabilirim. Şimdi arkadaşlar setimize şöyle geçecek olursak, setimiz görmüş olduğunuz gibi benim beklediğimden daha da uzun, hatta kadraja bile sığmıyor. Şurada bitiyor. Görmüş olduğunuz gibi kuyruğu gayet uzun ve de bunu tam açık pozisyona getirirsek, yani kuyruğu şöyle en uca kadar uzatırsak ve de Harry Potter'ı da şöyle en aşağı kadar indirirsek, bu setin toplam uzunluğu e, yaklaşık kırk sekiz santim oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve de kanat açıklığı ise şöyle göstereyim. Şu kanadın ucundan bu kanadın ucuna doğru kırk santimi varıyor. Yüksekliği de on yedi santim civarı bir şey olması lazım. Ee, dediğim gibi sette genellikle kahverengi, e, tan, bu şu parçanın renkleri, şu kumaş renklerine tan rengi diyorlar. Benim de e, Yel Değirmeni Ideas projemde kullandığım bir renkli duvarları yaparken. Onun dışında şöyle ten rengi e, ve de koyu kahverengi ve siyah temada bir kullanım var. Zaten ejderhanın orijinal rengi de böyle. E, standı göstereyim sizlere. Stand gayet güzel duruyor. E, tabii biraz daha detay katılabilir ama zaten az parçalı bir set. Ve de bu sete göre bence standı gayet güzel duruyor. Şöyle ön kısımda sizlere daha yakından göstereyim kameraya. Bir de netleyebilirsem. Şöyle Macar Boynuzkuyruk yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi ve de gayet güzel bir yazı. Sadece zaten şu gözlerde bir de bu yazının olduğu yerde etiket kullanıyoruz. Bunlar da etiketsiz olsaymış, yani print olsaymış gayet de güzel dururdu bence. Yani daha da bir artısı olurdu setin. Fiyat performans olarak, yani boyut olarak set çok iyi. Ee, oynanabilirliği tabii ki de az. Çünkü daha çok sergilemelik bir set. Ama ona rağmen de güzel. Fonksiyonlara geçecek olursam dediğim gibi şuradaki kısmı kaldırıp indirebiliyoruz. Hemen şuradaki Harry Potter mini figürünü de sizlere göstereyim.
Şöyle Harry Potter'ın süpürgesi var. Elinde bir adet de asası var. Ve de iki adet yüzü bulunuyor bu Harry Potter'ın. Birinde şöyle mutlu. Arkasında ise kızgın yüzü var. Geri takalım. Ve de çocuk bacakları kullanılmış yaparken yetişkin bacağı yok. Burada da saçları da bir tık ben e, Profesör Snape'in saçlarına benzettim. Şöyle süpürgesinden buraya bağlıyoruz. Arkadan da sanki şurada, şuradaki transparan turuncu parçalar bir alev çıkıyormuş gibi bir hissiyat oluşturmuş. Ejderhanın özelliklerine geçmeden hemen şöyle altın yumurtamızı da sizlere göstermek istiyorum. Netleyeyim hemen. Görmüş olduğunuz gibi, hatta buradan bunu çıkarıp da gösterebilirim. Şöyle. Gayet güzel bir yumurta. Şurasından bağlıyoruz. Yani tasarım için bence iyi. Gelelim ejderhanın fonksiyonlarına. Ejderhanın fonksiyonlarında öncelikle kafasını yukarı aşağı eğebiliyorsunuz ama çok eğmemenizi tavsiye ederim. Zaten yukarı çok eğemezsiniz çünkü şurada biraz daha bakın şöyle yukarı alayım. Evet, daha iyi. Şurada boynuzları kesişiyor. Yani kafayı böyle tutarsanız daha iyi olur. Sadece şöyle ağzını yukarı aşağı oynatabiliyorsunuz. Buradaki ateşin tasarımı da gayet güzel. Alt tarafta mavi transparan kullanılmış ve ileriye doğru turunculaşmış. Onun dışında kanatları hareket ettirebiliyoruz ama benim gerçekten setin en çok hoşuma giden özelliği buradaki tasarımı oldu. Bakın. Tabi bir yandan da öbür elimle de tutayım. Şöyle kamerayı şöyle hemen kamerayı sabitleyeyim. Devam ediyorum. Evet, kamerayı daha rahat bir pozisyona getirdim. Şöyle bakın. Ön taraftan göstereyim sizlere. Hatta bir de netleyeyim. Buradaki kolları çevirdiğimizde mekanizma sayesinde ejderha kanatlarını çırpıyor, yukarı doğru kaldırıyor ve de aşağı mükemmel nizami bir şekilde indiriyor. Yani gerçekten tasarımı mükemmel olmuş.
Bakınız. Ve de hiç de bir sıkıntı oluşturmuyor. Sadece sergilemek için, yani tabi şöyle yaptığınızda doğal olarak basınç yenik düşüyor. Yani basınç galip geliyor. Ama tam şurada şöyle bir pozisyonda bırakırsanız ejderha şöyle kanatlarını kaldırıp durabiliyor. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Kalkıp da görmüş olduğunuz gibi. Bir de hatta kanat hareketlerini yukarıdan göstereyim. Böyle kanatları hareket ettirebiliyoruz. Arka tarafa geçecek olursak şöyle arkadan City Market'teki arabaları yıkıyor ejderha. Kuyruğunu arkadaşlar şöyle ana eklem yerinden oynatabiliyoruz. Buradan oynatabiliyoruz. Bakınız. Fakat buralarda, yani şuradan sağa sola oynamıyor ama eklem yerinden sağa sola da oynatabilirsiniz. Ve de şu üç birbirinin aynısı olan kuyruk parçasında hem sağa hem sola yukarı aşağı oynatabiliyoruz.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağı.
Ve de en sondaki yerde de yine aynı şekilde sağa sola yukarı aşağı oynatabiliyoruz. Ve sondaki tasarım da gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Yani dediğim gibi setin tasarımı gayet hoş. Göze hoş duruyor. Ayaklarına geçecek olursak ayaklarında da şöyle ayak parmaklarını yukarı aşağı hareket ettirebiliyoruz. Ve de bacaklarını şöyle yukarı aşağı oynatabiliyoruz. Onun dışında başka bir özellik yok. Yani sağa sola çeviremiyorsunuz. Dediğim gibi setin fonksiyonları böyle kumaş olarak, yani kanatlar sağlam. Öyle çektiğiniz zaman kopabilecek kadar şey değil. Mekanizma sağlam oturtturulmuş. Ve de kumaşları şöyle bakın, şurada bir yer var. Burada bir yer var. Görebiliyorsunuzdur belki. bir, iki, sonra şu parçalarda da bir adet tutturmaç var. bir, iki, üç, dört, beş. Şurada bir tane olması lazım. altı ve de burada da bir tane var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu iki çarpı ikilik round plate kullanıyoruz. Sabitlemek için herhalde altı yedi tane, kaç tane olduğunu unuttum ama sabitleme noktası var. Ve de zaten brick kullanarak, yani Lego parçası kullanarak bu kanatlara böyle bir görüntü vermek çok zor bir iş. Ee, kumaş kullanmak gene en mantıklısı olacaktır en nihayetinde. Yani dediğim gibi setimiz böyle.
Görmüş olduğunuz gibi bu fiyata alınabilecek bir set mi? Alınabilecek bir set ve hali hazırda zaten Lego hayranıysanız, bir de Harry Potter setlerinin de Harry Potter filminin de hayranıysanız e, bence retired olmadan alabileceğiniz, koleksiyonunuza katabileceğiniz mükemmel bir set. E, şimdilik bu kadar yani set hakkında diyeceklerim şimdilik bu kadar. Evet, en nihayetinde set benim de beğendiğim gayet güzel bir Harry Potter temasına ait yaraşır bir set olmuş. Yani Harry Potter'ın o fantastik dünyasının o meşhur fantastik canavarını e, Lego olarak da görmek farklı bir duygu katıyor tabii insana. O filmde izlediğiniz sahneyi gerçeklere kısmi olarak canlandırabilirsiniz. Dediğim gibi parça performans, fiyat performans olarak gayet güzel bir set. Alınabilir, koleksiyonunuza katılabilir. E, tatlı ara bir set olmuş. Yani Harry Potter temasına başlayacaklar için bu bir tık zor kaçabilir çünkü detaylı parçalar var, teknik parçaları var. Ama e, Harry Potter temasına giriş yapacaksanız ikinci, üçüncü setiniz olarak bu seti alabilirsiniz. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Videonun süresini de çok uzatmaya da gerek de yok. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü en nihayetinde e, çok büyük bir emek harcanıyor. Yani bu seti almak için bir para biriktiriyorum. Bunun üzerine seti alıyorum, sipariş ediyorum. O set geliyor. Seti yapıyorum. Seti yaparken hızlandırma oluyor. O hızlandırmanın bir süresi oluyor. Montajıydı, işte sunumuydu derken video yüklemesiyle upload'ıydı. Bayağı uzun zaman alıyor. Ve de bu zamanlar içinde ücretsiz olarak kanala abone olup da videoları beğenirseniz, bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.